Karanlık, tozlu, korkunç, tavan arası hep kilitliydi. Kimse oraya gitmezdi, bugün hariç. Bugün Arda ve Zeynep cesaretlerini toplayıp oraya gitmeye karar verdiler. Arda, emin misin, diye fısıldadı Arda, gözleri korkuyla kocaman açılmıştı. İnsanlar perili olduğunu söylüyor. Kalbim çok hızlı atıyor. Zeynep, saçmalama dedi Zeynep, sesi hafifçe titriyordu ama, sadece eski bir tavan arası. Hadi gidelim. Ama içten içe o da korkuyordu. Sadece eski bir tavan arası. Hadi gidelim dedi Zeynep ama adımları yavaş ve temkinliydi. Ağır ahşap kapıyı açtılar. Menteşeler gıcırdıyordu sanki itiraz ediyormuş gibi. Kapının açılmasıyla birlikte içeriye soğuk bir hava doldu. Eski eşyaların küflü kokusu burunlarına çarptı. Arda burnunu buruşturdu. Zeynep ise elini ağzına götürdü. Her köşeden örümcek ağları sarkıyordu ve her yer toz içindeydi. Zeynep bir adım attı ve yerdeki tahtalar gıcırdadı. Arda, burada ne bulmayı umuyoruz diye sordu. Tek ışık, küçük, tozlu bir pencereden geliyordu. Odanın içi karanlık ve gizemliydi. Sadece bu ışık huzmesiyle aydınlanıyordu. Arda ve Zeynep, havada uçuşan toz parçacıklarını savurarak öksürdüler. Tozlar, her nefes alışlarında burunlarına doluyordu. Arda, o ne, diye sordu Arda, bir köşeyi işaret ederek. Gözleri merakla parlıyordu. Büyük, ahşap bir sandık, bir yığın eski battaniyenin altında yarı gizliydi. Sandığın üzeri toz ve örümcek ağlarıyla kaplıydı. Ağır battaniyeleri kenara çektiler. Sandığı ve yanında duran rulo yapılmış bir parşömeni ortaya çıkardılar. Parşömen, eski zamanlardan kalma gibi görünüyordu. Zeynep, bir hazine haritası, diye bağırdı Zeynep. Gözleri heyecanla parlıyordu. Parşömeni dikkatlice açtılar. Harita, macera dolu bir yolculuğun başlangıcı gibiydi. Eski ve sararmıştı, mürekkebi bazı yerlerde solmuştu. Kenarları yıpranmış ve yırtılmıştı ama hala okunabiliyordu. Harita, tavan arasından başlayıp bahçede bir yere giden bir yol gösteriyor gibiydi. Ama bahçe çok büyüktü. Aniden, tavan arasından soğuk bir rüzgar esti ve çocuklar titredi. Duvarlardan geliyormuş gibi görünen, hafif ve ürkücü fısıltılar duydular. Arda, duydun mu? Diye fısıldadı Arda, Zeynep'in kolunu tutarak. Sanırım tavan arası bizimle konuşuyor. Zeynep cesur olmaya çalıştı ama fısıltılar rahatsız ediciydi. Hazineyi çabucak bulup bu ürkütücü tavan arasından ayrılmaya karar verdiler. Kalpleri küt küt atarak haritayı takip ettiler. Ormanın derinliklerinde, gölgeler arasında kaybolmuşlardı. Her adımda kalplerinin atışı daha da hızlanıyordu. Harita onları duvara yaslanmış tozlu, eski bir gardıroba götürdü. Gardırop, yıllardır dokunulmamış gibiydi. Üzeri kalın bir toz tabakasıyla kaplıydı. Zeynep, bunun bir anlamı yok, dedi kaşlarını çatarak. Bu sadece eski bir gardırop diye ekledi, hayal kırıklığı içinde.
Bu sadece eski bir gardırop. İçinde hiçbir şey yok gibi görünüyordu. Sadece örümcek ağları ve karanlık. Tam vazgeçmek üzereyken Arda bir şey fark etti. "Arda, bak!" diye bağırdı. "Burada bir şey var!" dedi heyecanla. "Bu gevşek tahtanın arkasında gizli bir anahtar deliği var." Tahtayı dikkatlice kaldırdılar ve gizli anahtar deliğini ortaya çıkardılar. Zeynep yerde paslı bir anahtar buldu ve anahtar deliğine yerleştirdi. Anahtar tam oturdu ve yavaşça çevirdi. Bir tık sesiyle gardırop açıldı ve arkasında karanlık ve dar bir geçit belirdi. Geçit onları bilinmeyen bir maceraya çağırıyordu. Geçit karanlık ve tozluydu ve hava nemli toprak kokusuyla doluydu. Arda ve Zeynep kalpleri göğüs kafeslerinde hızla çarparken bir an tereddüt ettiler. Zeynep, "Artık geri dönemeyiz," dedi derin bir nefes alarak. "Neredeyse geldik." Elleri soğuk ve nemli duvarlara sürtünerek geçitten geçtiler. Geçit sonsuza dek devam ediyor gibiydi. Karanlıkta dönüp duruyordu. Sonunda bahçenin parlak güneş ışığına çıktılar. Haritada işaretli X'i bulmuşlardı. Ama bir hazine sandığı yerine çok daha değerli bir şey buldular. Kendi cesaretlerini buldular. Korkularıyla yüzleşmiş ve bilinmeyene doğru adım atmışlardı. Fısıltıların aslında sadece eski tavan arasından esen rüzgarın sesi olduğunu fark ettiler. Ve korkunç gölgeler sadece kendi hayal güçlerinin bir ürünüydü. O günden sonra Arda ve Zeynep, bazen en korkunç şeylerin sadece akıllarında olduğunu öğrendiler. Ve biraz cesaretle her şeyin üstesinden gelebilirlerdi.